Değerli izleyiciler, bu sene sudak avında kullandığımız sistemi anlatacağım. İki tane iğne. İğne genellikle 1 numara kullanıyorum ve ince olmasına dikkat ediyorum. Balığa biraz rahat batabilmesi için. Bir tane fır döndü. 50 gramlık kurşun ya da 30 gramlık kurşun. Kurşun tercihinize bağlı. Şimdi alt kurşun yerini bağlamaya başlıyorum. İpi ikiye katlıyoruz. 1, 2, 3. Kurşun yerimizi yaptık. Buradan fazlalığımızı kesiyoruz. Mesafe 40 santim falan yeterli. 30-35-40 santim tercihinize bağlı. Genellikle bu köstekleri kısa tutuyoruz. Çünkü uzun tuttuğumuz zaman misine 28'lik kullandığım misine birbirine dolaşabiliyor. O yüzden kısa tutmaya çalışıyorum. 2, 3. 3 defa bağlıyoruz. Çekiyoruz. Bu birinci iğnenin kösteği. Şimdi yine aynı şekil 30 santim, 30, 40, 45 santim civarı bir şey bırakıyoruz. Mesafe bırakıyoruz. Yine kösteğimiz kısa olacak. 1, 2, 3. Birini kesiyoruz. Ondan sonra bir daha kesiyoruz. Fır döndüğümüzü bağlayalım ilk başta. Fır döndüğe genellikle idam düğümünü atıyorum. Görüyorsunuz izleyiciler, geçirdim. 1, 2, 3, 4, 5. O tercihinize bağlı. 4, 5, 6 arasından geçirdim. Bir daha geçiriyorum. İdam düğümü. İpi çektiğimiz zaman gerildikçe oturacak düğüm. Fazlalığını alalım. Şimdi iğnemizi bağlayalım.
Dediğim gibi iğnemizi kısa tutmaya çalışıyoruz. Ben genellikle delikli iğne kullanmam. İğneyi arkadaşıma getirdiğim için gerçekten iğne delikli. Gerçekten yine çok mükemmel. Delikli olsa bile yine aynı idam düğümünü yapıyorum delikli olduğu için. Çektikçe oturuyor. Birinci iğnemiz tamam. Fırdönümüz tamam. Şimdi ikinci iğnemi bağlıyorum. Gerçekten bu sene bu sistem çok iş yaptı. Daha önce ben tek iğne kullanıyordum. Genellikle ben tek iğne kullanırım. Bu sene değişik bir sistem denedik. Tuttu. Alt tarafta kurşun, üst tarafta iki tane iğne. Evet, çektikçe oturuyor. İkinci iğnemiz de tamam. Kurşunu yerine takalım. Evet arkadaşlar, kurşun böyle halka yapmıştık. 30 gramla takalım. Halkayı taktık. Arasından kurşunu geçirdik. Sistemimiz bitti. Şimdi bundaki amaç kurşun yerde, arkasından iğne, bağladığımız fırdöndüğü makinede gelen misiniye bağlıyoruz. Oltamızı attığımız zaman kurşun yere düşüyor. Belli bir müddet bekliyoruz. Bekleyince kurşunun yere inmesini bekliyoruz. Kurşun yere inince ondan sonra boşluğunu almaya çalışıyoruz. Boşluğunu almaya başlıyoruz. Boşluğunu aldıkça oltamızdan kurşun arasını tabii iyice geriyoruz. Yani fır döndü. Biraz geri gider misin kızım? Fır döndü. Kurşun, iğne, iğne. Böyle gergin şekilde. Biraz da geriden çekebilirsin kızım. Tamam bak. Kurşun, iğne, iğne, iğne biraz havada kalıyor. İpi gerdirdiğimiz zaman hafif dalga olduğu zaman tabii ölü gümüşler sallandıkça canlı yemiş gibi his veriyor ve balık gelip alıyor. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bize. İyi akşamlar.